Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Biz de çok şükür iyiyiz. Bugün ne yapıyorum arkadaşlar? Kışlık için kuru dolma yapacağım biberde. Dolmalarımızı bu şekil açıyoruz. Çekirdeğini boşaltıyoruz. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Videolarınıza pek gelemiyorum. Kusura bakmayın. İnternet sorunu olduğu için.
Fırat seviyor, Fırat Bulu'dur da.
Yakına gösteriyor musun sen elimi? Yakın göster.
Biraz yakına gel oğlum.
Elimi göster bu sefer tam. Biberler o kadar taze ki organik. Hep kırılıyor. Çekirdeğini çıkarırken.
Özgür yıkasana. Anne yıkasın versin kızım geri. Anne yıkasın versin. Biraz maden suyu içirelim.
Gidiyor. Ben telefonu ver.
Ha, Nüdem'in de sesi var.
Maden suyu Tadına bak maden suyu.
Dur dur, maden suyu içiyor.
Evet arkadaşlar, biberlerimizin çekirdeğini aldık. Şimdi hepsini ipe dizeceğiz. Şu şekil.
Yok ki internetin geçemiyor.
Arkadaşlar bütün dolmalarımızı bu şekil ipe dizeceğiz. Bu bir tane yeterli. Tekrar iğnemize ip geçireceğiz. Kışın kuru dolma çok iyi oluyor arkadaşlar. Bir de kendini yaptığın zaman daha başka oluyor. Ben de her sene memlekete geldiğimde hem patlıcan hem biber yapıyorum. Patlıcanı yaptım ama onu çekemedim. Şimdi onun kurusunu da göstereceğim size. Şunları hepsini ipe dizeyim.
Evi yapar değil mi? Ben daha meşgul.
Evet.
Bak Nurleme soda verince hani bak. Gel bak. Nurleme soda işte gel bak. Video video gel. Ağzındaki ne varsa bırak.
Ömer beraber Hı?
Bak.
Kullandığım ip de yorgan ipi arkadaşlar.
Ne varsa.
Dolmalar kaymıyor onda, iyi oluyor. Bir de iğneyi görebilirsem.
Duydun mu?
Dur.
Ha, bir de dökmeseydim iyiydi. Onda iğne vardı. Çok çıktı.
Hani yaptın mı?
Bunu bağlama. Bunları ona tak.
Hepsini elbiseyi de renkli bak. Çenesi.
Nerede?
İğne bunun içine mi düştü? İğne içindeydi onun. Yok mu ucunda? Evet arkadaşlar, dolmalarımı ipe dizdim.
Ne oldu? Var mı? Hemen Muhammed Muharrem bakıyor.
Yarısında da fazlasını astım. Şimdi geri kalanları asıyorum.
Muharrem böyle yapıyor, böyle yok diyor, kalmamış diyor.
Bu şekil. Oluyor mu böyle kafaca?
Hı hı.
Vallahi amcaoğlu, vallahi. Amcamın evinde.
Ama şey olmuyor.
Ne oluyor?
Mutfak dolabı vardı, öteler dolmuş diyor ama. Mutfak dolabı yaptırdı amcam.
Şunu asalım bence.
Yok amcaoğlu, mutfak rafı yoktu.
Tamam olur. Tamam daha iyi öyle.
Hı hı.
Yaptılar canım. Ha bitti bitti, temizliyor işte.
Yerini tutayım mı orayı?
Ha güzel olmuş maşallah. Çocuklar da yardım ediyor hepsine. Hele hepsi var ya aynen böyle oturmuşlar. Bir de bacaklarını açmışlar böyle paraya. Telefonla ellerinde. Değil mi? Ha, amcaoğlu. Nerede?
Hepsini bu şekilde astım arkadaşlar. Böyle hafif birbirine ayırıyorum ki çabuk kurusunlar.
Yok yok yok. Neredesin amcaoğlu? Şimdi amcaoğlu? Yılmaz.
Böyle hafif ayırtıyorum arkadaşlar. Hem araları hava alsan daha çabuk kururlar.
Allah Allah. Giremiyor tabii. Aldığı yer gölge.
Şöyle. Bunu nereye asalım?
Buraya as. Nurşen.
Efendim.
Baksana. Ha buraya assan daha iyi.
Eşim de sağ olsun bana yardım ediyor. Canım şu ipe mi as? Teli assak mı? Şu teli.
Amcaoğlu kelepçe.
Çekme, ben bir bağlayayım.
Ben bağlıyorum.
Bağlayamam o zaman. Öbürlerin üstüne geldi. Neyse.
Kuru.
Tamam bağla bak. Sıkmadın ama.
Heh.
Sıkmadın.
Yeter öyle. Yani. Ya. Bir tane şey atarak oraya. Bak. Bak bak.
Tamam gel.
Ha? Evet, bütün dolmalarımızı astık arkadaşlar. Şu kırmızı olanları daha önce yapmıştım. Onlar kızarmaya başlamış. Şöyle göstereyim size. Kapya biberi kuruttum. Pul biber yaparım diye. Bunlar da patlıcan. Onları da daha önce yaptım. Onlar da kurumuş. Şöyle biberlerimi göstereyim. Kışın iyi oluyor. En az organik kendin yaptığın. Bakın arkadaşlar, kimin damına bakıyorsanız dolma var. Burada da üzüm asması var. Onun altında da dolmalar var. Şöyle yukarıda da var. Bak karşıda da var. Herkes kışa hazırlık yapıyor. Şöyle göstereyim. Hüseyin.